Herkese merhaba arkadaşlar. Amerika yolculuğumuz başlıyor. Şu anda arkadaşımın evindeyiz. Biraz sonra havalimanına doğru geçeceğiz Kıbrıs'tan. Oradan İstanbul, oradan da Amerika. Tüm süreci aktaracağım. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bay bay. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Bugün uçuyoruz, bugün uçuyoruz. Ne oldu? Heyecanlandın?
Ya sikeyim ya.
Evet Alpaşah, duygularınız.
Vallahi gitmek istemem. Allah beni yaksın.
Düşünceleriniz.
Düşüncelerim, üzgünüm, dostlarım gidiyor.
Düşünceleriniz.
Çok iyi ya Amerika.
Düşünceleriniz.
Heyecanlıyız.
<laughs> Senin düşüncelerin.
Alpay'ı gönderiyorum.
Düşüncelerin.
Ha, bu da boş.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok mutlu.
Sizin?
Uçacağız.
Düşünceleriniz. Kulaklığını unuttun. Ne? Düşüncelerin.
Hüzünlüyüm ama. Çok hüzünlüyüz ya.
Evet hadi.
Sen ekstra ödemeyeceksin yani. Ekstra ödemiyorsun.
Çok aradayım yani.
Bak daha çok geç değil, daha binmedin.
Mutluyum ya.
Tamam.
Kartını okuyunuz. Uçuşunuz boyunca lütfen tüm uyarı işaret.
Kaç video be? Ya sana alalım telefon, ekstradan video çekelim.
Alpay, doymadık be kas. <laughs> 2. Burada da şaraplarımız.
Daha çok bekleyecek şimdi.
Niye? Vloga devam. Çok karanlıksın ha.
Ben bu arada utanıyorum sen böyle beni çekiyorsun.
Niye?
Bayrağı düşmüyorum biliyorum. Ve çok boş yapacağım, hazırlıklı olun. Bok yediniz.
O kadar bir küçüklük görmem. Yerle yollar büyüsünler biraz kaydırak oluyor.
Şimdi ATM'de işi olan var mı? İş Bankası ATM'de işi ATM'de benim var.
Para.
Benim dolar çekmem lazım.
Benim de para yatmam lazım.
Peki biz nereye gidiyoruz?
Herkese merhaba tekrardan. İzlediğiniz gibi güzel bir yolculuk geçirdik. Ben şu anda İstanbul'dayım. Diğer arkadaşlarımın hepsi Chicago'ya devam etti. Onlar Wisconsin Dells'e gidiyor. Benim rotam değiştiği için ben Colorado Denver'a gideceğim. Bu şekilde şu an oteldeyim. İstanbul'dayım. Onları yolcu ettim ve benim uçağım da yarın öğlen 1'de kalkacak. Şu an yüzüm gözüm şiş, kusura bakmayın. Yeni uyandım çünkü sabah 2.30-3 gibi İstanbul'a indik. Ben oradan bir otel ayarladım falan filan. Çok plansız programsız oldu ama geldik bir şekilde. Bu şekilde şu anda izlediğiniz part 1'de, part 2'de artık direkt Amerika uçuşunu çekeceğim. Bunun haricinde 1-2 Reels falan da hazırlamaya çalışacağım. Shorts vesaire. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.